Herkese selamlar. Bir hafta ara verdikten sonra bugün yeniden bir video çektim. Geçen hafta olağanüstü durumlar yaşandığı için video çekmek zor geldi. Pek istemedim. Bu sebepten dolayı bir haftalık bir ara vermek zorunda kaldım. Bu haftanın öne çıkan şeyi 1. Lig'de maçlar yoktu. 2. Lig ve 3. Lig'de playofflar oynanıyor. Yarı finalistler, finalistler belli olmaya başladı. Maçlar devam ediyor ama tabii daha önemli bir şey vardı. Cumartesi günü, geçtiğimiz cumartesi günü Süper Lig sona erdi ve Türkiye'nin en büyüğü şampiyonu belli oldu. İpi göğüsleyen takım siyah beyazlı ekip Beşiktaş idi. Uzun süredir ülkemizde ben bile hatırlamıyorum daha önce böyle bir şey oldu mu diye. 3 büyük diye nitelendirilen Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe ipi göğüslemek için son haftaya kadar mücadele ettiler. Önceden ya iki takım kalırdı ya tek takım çok önceden şampiyon olurdu. Son haftaya pek kaldığını ben hatırlamıyorum. Son haftaya 3 takım da şampiyonluk umuduyla girdi. İlginç bir hafta yaşandı. Bir önceki hafta, daha doğrusu bir önceki lig haftasında Fenerbahçe Sivasspor'a yenilip şampiyonluk şansını elinin tersiyle itmişti. Fenerbahçe'nin bu tür şeyleri son haftalarda çok oluyor. Denizlispor'u yense şampiyon olurdu yıllar önce. Bunu başaramadı. Şampiyonluğu başka bir takıma vermek zorunda kaldı. Fenerbahçeliler bu sebepten dolayı çok acılar çekiyorlar. Neyse, ben yine günümüze döneyim. Tabii 3 büyük takımdan en büyük şans Beşiktaş'a veriliyordu. Avaraj olarak öndeydi. Galatasaray avarajı kötüydü. Fenerbahçe'nin de dezavantajı önünde iki takım vardı. İki takımın mağlup olması gerekiyordu ve kendisinin Kayserispor'u yenmesi lazımdı. Beşiktaş ve Galatasaray'ın rakipleri artık ligde hiçbir iddiası kalmamış ekiplerdi. Ama Fenerbahçe'nin oynayacağı Kayserispor düşme korkusu yaşıyordu. Gençler Birliği kazanır. Eğer Kayserispor kaybederse küme düşebilirdi. Bu sebepten dolayı Kayserispor'un en azından bir puana ihtiyacı vardı.
Şimdi tabii burada psikoloji ön plana çıkıyor. Özellikle bir Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın psikolojisi belli, şampiyonluk heyecanı var. Bu takımlar bu tür heyecanı başka kulüplerde belki yaşamış olabilirler. Yabancı oyuncular, ama Türkiye'de ilk defa böyle heyecanlar yaşayacak oyuncu sayısı çok fazlaydı. %99 denebilir. Onlar standart, onlar belli bir şey. Önemli olan rakipleriydi. Çünkü Beşiktaş'ta Galatasaray'ın rakipleri Göztepe ve Yeni Malatyaspor. Ligde hiçbir iddiası kalmadığı için maçlara rahat çıkması bekleniyordu. Bir önceki haftada, cumartesiden önceki salı lig haftasında Göztepe yedek oyunculara da şans vermişti. Tabii burada özellikle Beşiktaşlılar ve Galatasaraylılar Göztepe'nin nasıl bir kadroyla sahaya çıkacağını merak ediyorlardı. Kayserispor'u bahsetmeye gerek yok. Onlar zaten bütün güçlerini göstermek zorundalar. Bunlar basına da yansıdı maçtan günler öncesinden. Tabii bu sebepten dolayı Göztepe olsun, Yeni Malatyaspor olsun, teknik adamlar çıkıp açıklamalar yaptılar ve diğer lig maçlarını nasıl oynamışlarsa bu maçları da öyle oynayacaklarını söylediler. Ülkemizde şike olayları çok sık konuşuluyor. Neredeyse her gün konuşulan bir şey. Bir galibiyet, bir oyuncunun ayağının kayması, topu kaçırması, hatta kalecinin topa atladığı atlamadı denmesi, yıllar öncesinden bu da yaşandı. O topa atlamadı dendi, atlasaydı kurtarırdı dendi. Bu konuda ben yazıları da yazmıştım. Bu konulara tekrar girmek istemiyorum. Her şeyden bir şeyler çıkarmak zorunda mıyız? Artık aklımıza hep şeytani şeyler geliyor. Hep birilerini suçluyoruz. Bazen takımları, bazen oyuncuları, bazen federasyonu, bazen hakemleri sık sık suçluyoruz. Şikeden bahsediyoruz. Bu sebepten dolayı bu maçlar çok zor geçeceğe benziyordu. Hem oyuncular hem de taraftarlar açısından artık kalp dayanmazdı. Burada tabii oyunculardan bahsetmek gerekiyor. Artık ligin son haftası olduğu için oyuncular her ne kadar çıkıp elimizden geleni yapacağız deseler de yine bir yere kadar götürebilirler ama bir yerden sonra artık pes etmek zorunda kalabilirler. Bunlar sık sık olabilir. Artık akıllarında tatil var, ne yapacakları var, transfer var, nereye gidecekleri var. Bunlar konuşulur, bunlar düşünülür. Maça çok fazla odaklanılamaz.
Bir de tabii milli takım var, Avrupa Şampiyonası var, milli maçlar var. Bu sebepten dolayı milli takımlara çağrılan oyuncular da vardı. Bu oyuncuların aklı zaten milli takıma gidip oynamakta, bu maçta oynayıp sakatlanmak korkusu da yaşayabilirler. Bu sebepten dolayı onlardan da çok şey beklemek pek mümkün değil. Futbolcular çıkarlar, koşarlar ama ikili mücadelelerde özellikle çok dikkatli olurlar, sakatlanmamaya bakarlar. Özellikle geriye düşerlerse eğer çok fazla da reaksiyon beklenemez. Belli bir reaksiyonu yaparlar ama galibiyeti, beraberliği ya da galibiyeti getirecek golü bulamazlarsa oyundan düşerler. Standart top çevirme gibi, ileriye koşu gibi göstermelik hareketler yapabilirler. Bu konuda futbolcuları suçlamak çok çok zor. Çünkü bunu hangi takım olursa olsun yapar. Beşiktaş'ın şansı kalmasa Beşiktaş'ta oyuncular çıkıp rahat oynar. Galatasaray'ın şansı olmasa Galatasaraylı oyuncular da çıkıp rahat oynarlar. Daha çok yedek oyuncular sahaya çıkar. Ve zamanında da yani bunu çok görmüştük. Böyle son haftada küme düşmemeye oynayan takıma karşı az kadroyu çıkarmayıp yedeklere, gençlere ağırlık verip yenildikleri ve küme düşecek takımları belirledikleri olmuştu zamanında. Bu sebepten dolayı ne Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe oynayacakları rakipleri suçlayabilir ne de oynayacakları rakipler Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray'ı suçlayabilir. Tabii burada bir konu daha var. Yani bu psikoloji konusunda söylenecek çok şey var da öne çıkan iki şeyden bahsetmek istiyorum. Bir tanesini bahsettim. Diğeri de futbolcuların, şurada notlarıma bakıyorum, oradan da birazcık kopya çekeyim. Futbolcuların tuttukları takımlar. Şimdi ülkemizde, ülkemizin neresine giderseniz gidin, bir kişiye sorduğunuzda mutlaka ya Beşiktaş ya Fenerbahçe ya Galatasaray diyecektir. %99'u ülkemizin böyle. İçlerinde bir üç büyükler aşkı var. Tabi bazılarına sorsanız tabi kendi yaşadığı şehrin takımını söyler ama ikinci bir takım olarak da mutlaka bu üç büyük takımdan birini söyleyecektir. Bu futbolcularda da olan bir şey, herkeste var. Futbolcular da sahaya çıkıyor. Diyelim Göztepe, Yeni Malatya olsun, Kayseri Spor olsun. Burada oynayan Türk oyuncuların da içlerinde bu üç büyük takımdan birinin sevgisi vardır. Tabii son yıllarda yabancı sayısı arttığı için Türk futbolcuların sayısı azaldı. Tabii burada da bir avantaj olabilir. Yani bu yabancıların üç büyük takımı tutma gibi bir durumu pek beklenemez.
Bu Türk takımını Türk oyunculardan bazıları, mesela Göztepe'de oynayan bir oyuncu Beşiktaş'a karşı mücadele edecek son hafta. Galatasaray ya da Fenerbahçe'yi tutuyor olabilir. Ya da Galatasaray'ın rakibi Yeni Malatyaspor'dan Beşiktaş'ı ya da Fenerbahçe'yi tutuyor olabilir. Aynı şekilde Beşiktaş'tan oynayacak Göztepe'de Beşiktaşlı bir oyuncu olabilir. Mesela Atınç Beşiktaş'ta bir zamanlar forma giydi. Beşiktaş'a karşı bir sempatisi olabilir. O yüzden Atınç'a da çok yüklenen oldu. Acaba Atınç hata yapar mı yapmaz mı? Hata yaparsa bunu Beşiktaş'ta oynadığına bağlanabilir diye baya bir yük, baya bir baskı altında sahaya çıkacaktır elbette. Aynı şekilde Galatasaray'ın rakibi Yeni Malatyaspor'da da Galatasaraylı bir oyuncu olabilir. Bu da sahaya çıktığında Galatasaray'ın şampiyon olmasını ister. O yüzden elinden geleni baştan yapar. Eğer istediği gibi gitmiyorsa skor, orada bir heveste, hırsta azalma olabilir. Bunlar psikolojik etkenlerdir. İster istemez insanda olacak şeylerdir. Bunu engellemek çok çok zordur. O yüzden fazla da bir şey söyleyemeyiz. Mücadeleler aynı saatte başladı. Ben maçları izlemekten çok skorları takip etmeye başladım. Hangi takım golü bulacak, puan durumları, anlık puan durumları nasıl olacak, buna odaklandım. Benim için maçların önemi yoktu. Kimin nasıl oynadığının hiçbir önemi yoktu. Burada önemli olan atılacak goldü. Bu sebepten dolayı maçları izlemekten çok skorlara odaklanmıştım. Golü bulan takım Beşiktaş oldu. Daha ilk maçın ilk dakikalarında 1-0 öne geçti. Artık bu Beşiktaş'ın şampiyonluğunu büyük ihtimalle kazanması demekti. Çünkü Galatasaray'ın 4 gol atması lazımdı. Yükleniyordu. Tabii Yeni Malatyaspor'a 4 gol atmak çok zor. Bunu uzun süredir ligde yapabilen takım çıkmadı. Ama tabii son hafta ne olacağı belli olmaz. Fenerbahçe için artık şansı kalmamış gibi bir şeydi bu skorla biterse. Ancak Fenerbahçe de kalesinde golü görüverdi ve 1-0 mağlup duruma düştü. Artık işi iyice zorlaşmıştı. Kayserispor için de bu kurtuluş demekti. Gençler Birliği de 1-0 mağluptu.
Ve Kayserispor artık ligde kalmış gibi bir şeydi ama tabii daha maçların çok başlarıydı ve aradan geçmesi gereken zaman çok fazlaydı. Her an her şey olabilirdi. Ardından Beşiktaş kalesinde golü verdi. Göztepe beraberliği sağladı. Bu Galatasaray için bir umut oldu. Galatasaray'ın bulabileceği bir gol onu şampiyonluğa götürebilirdi. Ancak zaman geçtikçe Galatasaray yüklendikçe bir türlü golü atamıyordu ve tam tersi oldu. Kalesinde golü görüverdi ve Yeni Malatyaspor 1-0 öne geçti. Aslında bu Fenerbahçe için çok güzel bir skordu. Geride olmasına rağmen bulacağı iki gol, Göztepe'nin iyi oynaması, atabileceği bir gol, Beşiktaş'ı yenebilme ihtimali Fenerbahçe için aslında bir umuttu ama Fenerbahçe'de bir ışık yoktu oynadığı futboldan. Kayserispor daha fazla pozisyona girmişti. Fenerbahçe'nin daha kalede pozisyonu yoktu, şutu yoktu. Yani bu da Fenerbahçeliler için kötü bir durumdu. İlk yarılar Göztepe 1, Beşiktaş 1, Galatasaray 0, Yeni Malatyaspor 1, Kayserispor 1, Fenerbahçe 0 şeklinde sona erdi. Beşiktaş şampiyonluğa beraberlik alarak uzanacak gibi görünüyordu ilk yarı itibarıyla. Artık Galatasaray'ın mutlaka gol atması lazımdı. Fenerbahçe gol atsa da zaten şu an galibiyete ulaşsa da Beşiktaş'ın beraberliği şampiyon olmasına yetmiyordu. İkinci yarılar başladı. Bir ara Galatasaray maçını açtım. Yorumlarda duyduğum kadarıyla Yeni Malatyaspor çok iyi defans yapıyordu. Galatasaray'a pek fazla şans vermiyordu golü bulabilecek atak oynamasına rağmen. Ama ikinci yarıyı açtığımda Yeni Malatyaspor ileride hücuma çıkmıştı. Soldan atak geliştirdi. Topu kaptırdılar. Galatasaraylılar topa sahip oldu. Sonra tekrar Yeni Malatyasporlu oyuncular kaptı. O zaman gördüm ki forvet oyuncuları Yeni Malatyaspor'un ileride yavaş yavaş geri dönüyorlar. Offside pozisyonundalar. Yani Yeni Malatyaspor hücuma dönük oynamaya başlamıştı. Tabii bu da Galatasaray için gol atma olasılığını yükseltiyordu. Ve maçı kapattıktan sonra da öyle oldu. Galatasaray 1-1'i buldu. Bu arada Fenerbahçe de penaltı kazandı. Fenerbahçe penaltıyı kullandı, kaçırdı. Skorda bir değişiklik olmadı. 1-0 mağlup durumdan kurtulamadı. Bununla odaklanmışken Galatasaray ikinci golü de buldu ve şampiyonluk yolunda lider konuma çıktı. Artık bu skorlarla maçlar bittiğinde şampiyon Galatasaray olacaktı.
Tabii ki zaman çoktu. Daha yarım saatten daha fazla süreleri vardı takımların. Derken Beşiktaş bir penaltı kazandı ve bu penaltıyla 2-1 öne geçmeyi başardı. Galatasaray'ın 5 gol atması gerekiyordu. 2-1 öndeydi. 3 gole daha ihtiyacı vardı. 3 gol daha atarsa şampiyonluğa uzanan takım Galatasaray olacaktı. Artık iş sadece avaraja kalmıştı. İkili avarajda Beşiktaş'ın haftaya başlarken artı 3 avantajı vardı. Galatasaray'ın bu sebepten dolayı Beşiktaş'ın atacağı farkın 3 fazlasını atması gerekiyordu. Beşiktaş bir farkla öndeydi. O zaman Galatasaray'ın 4 fark atması lazımdı. Ancak zaman zaman ilerliyordu ve Galatasaray bir türlü istediği golü bulamıyordu. Ve 90. dakikalara geldik. Artık Göztepe'nin de gol atabilecek bir durumu pek yoktu. Artık şansına bir gol bulabilirse ancak Galatasaray galip gelebilirdi. 90'larda Fenerbahçe 1-1'i yakaladı ama artık onun için şampiyonluk çok uzaklardaydı. Çünkü iki takımın da yenilmesi lazımken iki takım da galip durumdaydı. Buradan maçı vermezlerdi. Galatasaray 3. golü buldu ardından uzatma dakikalarında. Galatasaray için yaklaşık bir 3-4 dakika kalmıştı. 3-4 dakika içinde 2 gol atması lazımdı ki bu da imkansız bir şeydi. Atacağı bir golde bile topun santraya gitmesi, zamanı bitmesi demekti. Fenerbahçe öne geçti. Tabii bu Fenerbahçe'nin öne geçmesinin sebeplerinden biri de Kayserispor'un rakibi Gençler Birliği'nin Trabzon karşısında yenik durumda olmasıydı. Bu da Kayserispor'un yenilse bile kümede kalmasının garantisi gibiydi. Artık bundan sonra Kayserispor birazcık gevşeme olduğunu düşünüyorum ki Fenerbahçe golleri bulabildi. Fenerbahçe maçı 2-1 kazandı. Galatasaray beklediği golleri bulamadı. 3-1 galip geldi. Beşiktaş da 2-1 sahadan galibiyetten ayrıldı ve İzmir'de şampiyonluk turunu atmayı başardı. Buradan notlarıma bakayım. Burada Beşiktaş'ın Hatayspor maçına değinmiştim. Hatayspor'u ligin 39. haftasında, yani bu maçtan 2 maç öncesinde 7-0 yenmişti. Burada Hatayspor güçlü bir takımdı ve Fener Beşiktaş'ı yenebileceği söyleniyordu, düşünülüyordu. Beşiktaş'tan en azından bir puan alabileceği düşünülüyordu. Ama maç hiç beklenmedik bir şekilde 7-0 sona erdi. Beşiktaş 7-0 kazandı. Tarihi bir skordu. Hatayspor böyle bir farkı kaç kere yedi bilemiyoruz ama bu ligde 7-0 rekor bir skor oldu.
Şimdi düşündüğümde o maçta yani bir 5-0 bile bitseydi bugün şampiyon Galatasaray idi. 5-0 yerine 7-0 bitince bu çok büyük bir avantaj sağlamış oldu Beşiktaş'a. Yani bir zamanında atılamayan 2 gol, bir önceki hafta Galatasaray'ın kaçırdığı Denizlispor karşısında penaltı, ondan önce atılamayan goller ne kadar değerli olduğunu gördük. Yani bir takımı 3-0'da yenseniz, 4-0'da yenseniz, eğer bir gol kaçırdığınızda ne olacak farklı yendim denmesi bile şampiyonluktan eden bir faktör oldu. Ve bu maç eğer Beşiktaş Hatayspor'la son hafta oynasaydı, 42. haftada oynasaydı, 7-0 kazansaydı acaba neler neler olurdu? Onu düşünmek bile istemiyorum ki şimdiden Galatasaraylılar Hatayspor maçına döndüler. O zaman Hatayspor maçında şike var denmediği halde şimdi o maçı kurcalamaya başladılar. 7-0 bitmesi bazılarının aklına takıldı. Acaba neden 7-0 bitti? Şimdiden yapılıyorsa son hafta oynamış olsaydı o maç neler neler konuşulurdu. Bu bahsettiğim 3 maçta da ilginç bir durum vardı. 3 maçın 3'ünde de sarı kırmızılı takım vardı. Bu sebepten dolayı köşe yazımda da sarı kırmızılı takım diyemedim. Beşiktaş'ın rakibi Göztepe sarı kırmızılı renklere sahipti. Galatasaray Yeni Malatyaspor maçında da Galatasaray sarı kırmızılı renklere sahipti. Kayserispor Fenerbahçe maçında da Kayserispor'un forma rengi sarı kırmızılı idi. 3 maçın 3'ünde de sarı kırmızılı takım vardı. Bu sebepten dolayı da sarı kırmızılı takım diyemedim. Ve bu son ilginç durumla da videomu burada noktalayayım. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.